Bakın burada da.
Ah, yeter ama Ayla ya. Şimdi zaman değil böyle fotoğraf işlerini falan. Ne olur bak Aliye teyzemize sıkma daha fazla değil mi?
Ay niye öyle? Ay sıkıldınız mı gerçekten?
Yok kızım.
Ay gördün mü Kociş? Bak biz hem Aliye teyzeyle birbirimizi çok sevdik. <laughs> Ay, keyfimiz yerinde yani.
Kociş.
<laughs> Neyse artık biz yavaştan kalkalım değil mi?
Evet evet kalkalım.
Aa kalkıyor muyuz? Daha videoları izletecektim.
Aileciğim böyle hasta ziyaretinin kısa olanı makbuldür. Hadi.
Olur mu öyle şey yavrum? Siz yabancı mısınız? Oturun.
Evet Murat, özlemiştik.
Ya enişteciğim ben de özledim de daha çıkacağız buradan, işe geri döneceğiz, çalışacağız. Yani yoğun bir gün hadi. <laughs>